Aracımız HYUNDAİ İ20 1.4 atmosferik aracımızın LPG dönüşümünü gerçekleştirdik. Lovato OBD II sistemini uyguladık. Enjektörlerimiz motorun üst kısmına konumlandırıldı. Devamında MAP sensörü ve filtre geliyor. Gayet güzel bir çalışma gerçekleştirdi ustalarımız. Bu araçlar LPG'ye tam uyumlu araçlar ve ayrıca Lovato firmasının şöyle de bir kampanyası vardı. 0-3 yaş arası 20.000 kilometreyi geçmeyen araçlara 3 yıl motor garantisi veriliyor. Bu araçta artık Lovato firmasının motor garantisi kapsamına girmiş vaziyette. A'dan Z'ye bir garantiden bahsediyoruz. Öyle yüzeysel bir garanti söz konusu değil. Motor subaplarından egzozuna kadar, manifolduna kadar birçok parçası, bütün parçaları artık Lovato firmasının garantisi altında. Garantisi bozulan araçlar için böyle bir kampanya yaptı Lovato firması. Bu araç da o kampanyadan faydalandı. Şöyle bir iç kısma baktığımız zaman burada da LPG aktivasyon tuşunu görüyoruz. Bu noktaya konumlandırılmış vaziyette. Dolum ağzımızda benzin depo kapağının alt kısmına konumlandırıldı. Avrupa dolum ağzı şeklinde. Simit tankta steple bölümüne yerleştirilmiş vaziyette ve baktığımız zaman herhangi bir şekilde bombelenme söz konusu değil. Bu detayları da sizlere aktarmış olalım. %45 yakıt tasarrufuna sahip oldu ama tabii ki artık aracımızın yolda da bir yol testini gerçekleştireceğiz.
Araca Lovato OBD kit tercih etti müşterimiz. Dönüşümünü uyguladık. Şimdi de performans ve yakıt ayarları için yoldayız. Araç 20.000 km doldurmaması ve 3 yaşını geçmemişse Lovato aracımıza 3 yıl 100.000 km motor garantisi veriyor. İ20'lerde gayet başarılı bir sistem. Lovato OBD desteği de var. Bu araçta OBD desteği arka plandan yakıt ayarı yapabiliyor. O şekilde izah edeyim ben size. Düzeltme yapabiliyor arka planda. Biz aracın zaten gerekli ayarlarını yolda yapıyoruz. Düzeltmelerini yolda yapıyoruz. Sistem de kendi otomatikmen bir arıza algılandığında, yakıt ayarlarına bir değişim olduğunda kendisi otomatikmen arka plandan aracın ayarlarını değiştirebiliyor. Atmosferik bir araçta ortalama yakıt tasarrufumuz şu anki yakıt verilerine göre ortalama %45. %45 bandında bir tasarruf olacaktır LPG geçtiği için. Bu da ciddi bir rakam.
Evet, LPG arabaya zarar veriyor diyorlar. Ne diyorsun Kadir Usta?
Şimdi araba LPG arabaya zarar vermez. Usta arabaya zarar veriyor genelde. Neden? Çünkü kitin doğru tercih edilmesi ve en önemlisi yakıt ayarlarının düzgün olması. Bu konuda çok büyük bir etken. Düzgün kit seçilmiş, doğru bir kit, düzgün bir yol ayarı arabaya kesinlikle zarar vermeyecektir. Şu an yakıt verilerimiz benzinle birebir eşdeğer durumda. Zaten yeni nesil araçlarda yakıt ayarı düzgün olmazsa, yakıt fazla ya da az gitmesi durumunda direktmen arıza lambası yakıyor. Fakir ya da zengin karışıma düşebiliyor arabalar. Biz de aracın yoldaki amacımız zaten arabanın benzin verilerini birebir yakalayabilmek.
Sonrasında aracımız performans olarak da yakıt olarak da sorunsuz bir şekilde çalışabiliyor.
Siz de aracınıza uygun ürünü öğrenmek isterseniz bize sosyal medya hesaplarımızdan veya çağrı merkezimizden ulaşabilirsiniz. LPG dönüşümünde 6 taksit imkanı var. Atmosferik araçlar için, direkt enjeksiyonlu araçlarda da 8 taksitte LPG dönüşümü gerçekleştirebiliyorsunuz. Direkt enjeksiyonlu araçlardan kastımız örneğin Chery Tiggo 7 Pro, Tiggo 8 Pro, Omoda 5, MG HS, Hyundai Tucson GDI motorlar. Bu tarz araçların LPG dönüşümünde 8 taksit, atmosferik arabalarda ise 6 taksitte LPG dönüşümü gerçekleştirilebiliyor. Yerimiz İstanbul Ümraniye Kadozon Otosanayi sitesinde. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. İhtiyacı olan bir arkadaşınız varsa da videoyu ona gönderebilirsiniz. Yorumlarınız da bizim için önemli. Yorumlar bölümüne aklınıza takılan soruları, video ile alakalı görüşlerinizi yazabilirsiniz.